Büyük yapay zeka işten çıkarması resmen başladı mı? Amazon on dört bin kurumsal çalışanını işten çıkaracağını açıkladı ve bu sadece başlangıç. Raporlara göre şirket Amazon tarihindeki en büyük işten çıkarma olabilecek şekilde otuz bine kadar işi ya da beyaz yakalı iş gücünün yaklaşık yüzde onunu kesebilir. Bu kesintiler Amazon maliyetleri kısmaya ve bürokrasiyi azaltmaya çalışırken lojistik, bulut bilişim, ödeme ve daha birçok ekibi etkiliyor. Yöneticiler bunun müşteriler için en önemli olana odaklanmakla ilgili olduğunu söylüyor ancak bunun arkasında başka büyük bir neden daha var: Yapay zeka. C E O Andy Jassy bu konuda oldukça net konuştu. Amazon yapay zekayı devreye aldıkça birçok kurumsal pozisyona artık ihtiyaç kalmayacak. Bu, burada daha geniş bir eğilimin parçası. Palantir, Salesforce ve hatta Goldman Sachs gibi büyük şirketler daha az insanla daha fazlasını yapmak için yapay zekayı kullanmayı planlıyor. Bana göre bu durum burada insanların değil, karın tercih edilmesinin en uç örneği gibi görünüyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ve neler olup bittiğini merak eden bir arkadaşınızla bunu paylaşmayı unutmayın.